Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte ben bir şey fark ettim. Dedim ki hay Emir senin kafanı. Gerçekten böyle ya, şu Supercell manyağı insana kafa bırakmadı ki. Bütün gün videosunu çek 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 çek. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu benim yan hesabım ve yan hesabımı ben unuttum. Yan hesabımı unuttum, evet. Bakın burada ne kadar ücretsiz ödül var. on beş günü kalmış sezonun, bak burada trampete falan filan da var. Ve ben bunları dört gündür almıyorum neredeyse. Kaç günü kalmış? on beş gün. Yani bir dört gündür almıyorum yine. Ve burada ücretsiz mega kutumu da almadığım için bugün bunu sizlerle alacağım. Ücretsiz hiper şarj mı? Buna hiper şarj satın almak için şeyin o... Lan bana ne? Ücretsiz diyor. Ücretsiz mi ver? Neyse ben de mega kutu alırım. Evet, burada ücretsiz mega kutu var. Ve bugün açacağım bunu. Açtım. dört yazdı. Gene yılan içinden bu çıktı. Millete on altı falan yazsın. yüz altı elmas gelsin. Bize de bu. Aşamalıya da bakmamışım ben hiç. Bu da benim boktirik hesabım. Broncos mu var iyi ki de. Yoksa asla oynamam Brock'la. Bu hesapta bir de Broncos mu var yani. Bu Brock'la kafası lavaş olan Bro Brock'la ben asla oynamam. Bir de bu hesabı güzel bir yok lan, o üçüncü hesabında. N N N N N N N N N. Evet. N N N N N N yani hesabı A. Aa. İçinde bok da çıkabilir. Güvenemiyorum da. Burada mega kutusu var. Burada gene bir ücretsiz ödül var. Daryl Rosette. Gene bir ücretsiz ödül. Ve bu hesaplara video çekmeyeceğim. Ben çünkü arkadaşlar benim de ben bu videoları otuz iki gigabaytlık bir tabletten çekiyorum. Hepsini bir arada toplayıp her gün onlarca video atamam.
beş yazdı yine. Hadi. Oo, hesaba Pearl geldi. Arkadaşlar karakter çıktı. Ama eskiden böyle değildi ya. Eskiden böyle değildi. Eskiden havaları uçardık lan. Arkadaşlar eski tat yok ha. Maalesef. Ben şunu değiştireyim artık. Burada yok lan, bunu değiştirmeyeceğim. Şurada her şey Poco'ydu. Çünkü değerli bir şeyim yok. Şuraya Pearl mı koy? Yok, Poco. Ama sadece buraya bunu koyacağım. Uhuhu. Ben bronzların hepsinden istiyorum. Ama vermiyorum. Bu ne lan? Lan Colt. Ben hesapla Colt'la hiç oynamamışım. Ve Pearl da geldi. Bu hesabın en sevdiğim yanı bu var. Desperado Poco. En sevdiğim Poco kostümü. Aşırı güzel bir kostüm. Bunu yapan savaşçı... Ay savaşçı. Bunu yapan kişinin ben el ayakları... Ne ayağı lan? Bunu yapan kişi... Bir şey demem lazım. Adamı övmem lazım. Nasıl övülür lan? Ben birisini çok fazla öven bir insan değilim de. Heh, ellerinden öperim. Heh. Bu da, bu daha iyi oldu. Ben övmeyi pek bilmeyen bir insanım. Övemiyorum. Çünkü hayatımdaki çok fazla kişiyi övmedim. Uhu. Şu kostüme bak lan. Bunu yapan sanatçı var ya. Kör oldu, kör kör. Bunu yapan sanatçı kör oldu. Güzel bir kostüm. Neyse geçelim. Neyse kendi hesabıma geldim. Ha bir de size bir şey göstereceğim. Kamerayı bu açıyla koymak zorundayım. Ya da atın lan. İstediğiniz kadar arkadaşlık isteği atın. Ah, hatta kodumu da veriyorum alın. İsteyen atsın. Kodumu da verdim. beş dakika bekliyorum belki çekersiniz diye. Şaka şaka beş saniye. Tamam. Artık durup bakarsınız. Ha. Sizin de pininiz böyle olmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Eğer ki çok isteyen olursa bunun hakkında video çekeceğim. Çok isteyen olursa hakkında video çekeceğim ha. Neyse. Biz ne yapacaktık? Bu videoları çekmemizin ana sebebi artık böyle etkinlikte oynamak. Eğer ki ikinci videoya kalırsa her şey falan.
Videomda olursa falan. Eğer ki bir ikinci hesabım bakın ama üçüncü hesabımı çekmeyi düşünmüyorum. Zaten üçüncü hesabı ben önemsemiyorum ya. Öylesine açtım. Ha, eğer ki çok sıkılırsam, bezersen, hani genellikle o hesaplarda kupa kasmak kolay oluyor ya. Heh, o yüzden. Ama o hesapta ölürsem çılgınlar gibi oluyorum. Bir keresinde ölmüştüm. Ya bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Bu haritayı melodiler ele geçirdi ya. Man, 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 deyala, deyala, man, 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 deyala. Man, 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 deyala, deyala, man, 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 deyala, deyala, man. Arkadaşlar telif yok değil mi? Ben biraz şarkıya daldım da. Oho vay. Neymiş? Her yiğidin arkasından koşmayacakmışsın. Bismillah. Aa! Aa! Mon, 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 deyala, deyala, mon, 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 deyala. Aa, abi, abi pokunu ye. Sen pokunu yemeyeyim. Şimdi tuttum ağzına. Hurra. Sen ne yak lan bizim kalemize gol atmak ha? Ne yak? Lan Rico. Allah belanı vermesin senin çocuk. Her videoda bana bela okutuyorsunuz. Valla eski YouTube değil. Ver, belanı vermesine bile kızarlar. Hadi sansür koysam sansüre bile karışırlar. Ya oğlum ulti. Lan ultiye dokunuyor. Oğlum maç boyunca hiç ölmedim. Neredeyse. Allah belanı versin. Bak versin diyorum. Versin. Her video başlangıcında ben Surge'le girer. Aa iyi ki de düşük kupa vardı da. Bu videoda iyiyim. Düşük kupa vardı. Çünkü bizim adetimiz her başı Surge'le başlanır. Em, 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 aa, kimi seçsem kim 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 kim. Melody. Melody bu haritada acayip iyi. Yani ulti atıyor bam. İlk iki ulti gitmek için üçüncü ultiyi de kaleye yolluyor. Yay! Diye gol alıyor. Doğrusu böyle değil değil mi? Bak bak. Bak karşıda ben Melody aldım ya, karşıda Melody getiriyor Supercell. Supercell az değilsin ha. Bu ne lan? Grom bu ne?
Bin canlı at ağzı şey. At ağzı diyorum çünkü şöyle bir sesi var. sekiz bitin tardı misin be mübarek? Anca sekiz bit gibi değişik birisi bu sesleri çıkartabilir. Hadi. Lan ultim niye o zaman dolmadı? Tam attığım zaman doldu ulti. Man man man. Hadi. Hadi size. Bırak lan. Çıldıracağım. Vallahi çıldırmalık ya. Ya senin ben gelmişsin. Ezan okunuyor. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Geçenki maçta birisi siz durduktan sonra geçenki maçta birisi yok birisi A F K lan birisi de illa kalesi, kaleye kendisi atacak. Lan kalenin dibindeyim. Defanstan gidiyor gol atmaya çalışıyor. Lan pata... Ulan kendimi Amber sandım lan dedim nasıl oldu? Gel lan. Bana bunu mecbur bıraktınız. Hayakawa gol attı. Evet Hayakawa. Hop. <laughs> Çok zevkli böyle. Böyle sabaha kadar Frank'le kupa kasabilirim. Çok zevkli. Ben deminden beri niye Frank seçmemişim? Ben milleti dolduruyorum. Diğerleri de gidip golü atıyor. Dıt dıt. Hop. Ama şimdi benim trompet... Süperse senin ben ta. O kutuyu yarın açacağım illa. Lan şunu bir tane daha etkinliğe koysam ne olur? Ne olur? Şu anda benim sayım on bir olacak. Ne olur? İyi bari mega kutu etkinliği var da herkes hükümdar Rico'yu alabilecek. Ama şimdi alanlar varsa bilmem ne hükümdar Rico'yu alacak büyük ihtimal. Lan bir, bir Allah senin var ya biri. Ya şu birinin saldırısına gıcık oldum. Şuna bir nerf gelsin. Lan soygun mu yapıyoruz? Biri benim hiç peşimi bırakmıyor ki. Hop.
Lan bıraksana beni. Her yerim maymun. Her yerim maymun. Her, her yeri dondurma yaptı. Her yeri maymun yapmadı. Nereye kaçıyorsun sen? Allah belanı versin. Belanı versin. <gasps> Ya bu Colette nasıl bu kadar vuruyor ya? Şu Colette nerf gelsin ya. Bir nerf gelsin ayrıca, bu ne lan? Lan oğlum kaç tane yıldız gücü kullandın? Gel lan. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Ne oldu, bir de dislike atıyor. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ne oldu lan? Ne olay sana koyma. Ne olay? Oha. İçim rahatladı. Vallahi içim rahatladı ya. Şimdi. Ana burada da Frank. Oğlum ne ballı çocuksun lan sen. Burada da Frank. Evet. Frank savaşı. Savaş, savaş topunda Frank. Ama bu sefer başka harita. Ya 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 şa şa şa. Bizim takım çok yaşa. Saldır. Saldır, acıma. Acıma, saldır. Ya bu Frank niye bu kadar yavaş? Ya elini kolunu sallata sallata yürüyeceğine yürüse. Abi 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 pony'im abi. Abi abi. Adam. Adamlar içimizden geçti lan, bunlar uyuyor. Lan ben ultiyi ne ara kullandım? Yalancı Supercell. Eee! Takımıma bir puan kazandırdı. <clears throat> Annen çok boş yapıyorsun, başına bir iş gelecek diyordu. Şaka şaka, öyle bir şey demiyordu. Çok boş işlerle uğraşıyorum diye diyorlar yani. Aa, takımıma iki puan da ben kazandırdım. Boş mu şimdi bu? Yani mega kutu açtım. Boş mu şimdi bu, Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Neyse, trompet. Gıcımın etkinliği. Gıcık oluyorum bu etkinliği. Allah belanı versin. Kutu kutu pense. Ne alaka bilmiyorum. Şu anda boş boş sallıyorum. Çünkü aklıma şarkı sözü gelmiyor.
Ya Brock vermeyin şuraya ya. Yeni Brock gelince sinirim bozuluyor. kırk üç numaralı oyuncu ilk puana yok lan öyle değil. Aa, ismi kırk üç, ismi kırk üç. kırk üç numaralı oyuncu değil. E kim kimi du... La... Lan oğlum kim kim... İnşallah Nita olmuşumdur. Ay! Ama o da Nita oldu şimdi, o da beni öldürdü. Aa kırk dokuz. İlk puanı bu almıştı. Ben de ilk Leon alanım. Hop. <laughs> İkinci oldum. Neyse yine bir aşamalı. Hop. Hayır! Anne! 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 Ayı savaşı! No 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 no. Ha, bırakın lan. <laughs> Neyse trampetle Jessie'ye kadar geldim. Yalan versus. Anca kaç, anca kaç. Ha canı azmış lan. Ben ne diyorum, anca kaçar. Hey! Ya Allah belanı vermesin senin gibi oyuncunun. Kilimi çaldı ya, orada bekliyormuş. Oğlum Jessie'nin niye tipi kaymış lan? Bu niye fark ettim? Türk ben mi? Lan. Oğlum ben burada oy Mobizen'le oynuyorum. Diğerleri milletin canıyla oynuyor. Üçüncü lan oğlum oyunum aa, tamam oyunum geri geldi. Hala Brock. Tamam onun maçı bitirmesine izin vereceğim. Lan az önce bu Aa Bull'u öldürüyor. Ben onu öldürmesini maç bitiyordu. Ya ben de bir türlü bulamadım ki. Neyse en yüksek skorum Tara artık. Benden bir tane daha mı varmış lan Tara? Ya da iki tane mi bul vardı? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Evet bence bilebileceğiz. İki tane bul varmış. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bitmedi. Çünkü